Merhaba sevgili dostum. Uzun zamandır aklımda olan ve çok önemsediğim bir konuyu seninle paylaşmak, bu videoda anlatmak, bazı yöntemler önermek istiyorum. Konumuz şu: pornonun beynimize, zihnimize ve hayatımıza etkileri. Eskiye oranla belki de yüzlerce kat fazla bir şekilde bu içeriklere maruz kalıyoruz ve bağımlı olan, bu içeriklerden olumsuz etkilenen insanların sayısı inanılmaz artmış durumda. Eskiden içerikler böyle cinsel içerikli bir film izlemekti ya da böyle basılı materyaller, dergi, gazete gibi şeylere ulaşarak insan bu tür içeriklere ulaşabiliyordu ve hiç kolay değildi bunlara ulaşmak. Bizim lise zamanımızda bir arkadaşımız bir dergi getirdiği zaman sınıfta bir olay olmuştu. Herkes hurra diye onun başına üşüşmüştü böyle. Hepimizin böyle geriye dönüp baktığımızda karanlık tarafları var. Ama günümüzde porno deyince aklımıza hani iki insanın cinsel ilişkiye girdiği bir sahne geliyor ama bence öyle değil. Bu kavram artık çok genişledi. Instagram'ın keşfetinde, TikTok'ta, Twitter'da, başka bir türlü, hatta YouTube'un bazı kanallarında bile tam olarak pornografik eski usul içerik sayılmayacak ama insana neredeyse porno kadar etkili olabilecek içeriklerle karşılaşıyoruz. Sosyal medya uygulamaları senin erkek olduğunu anladığı zaman hemen böyle içerikleri önüne çıkarmaya başlıyor. Aklında olmasa bile bir süre sonra bir bakmışsın ki Instagram'dan, keşfetten, TikTok'tan onları kaydırmaya başlıyorsun ve zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Bu içeriklerin seni nasıl etkilediğini, içten içe zehirlediğini fark etmiyorsun. O yüzden bu videonun konusu dediğim gibi beynimize, zihnimize etkileri ve bundan nasıl kurtulabiliriz, neler yapabiliriz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum sana. Hazırsan başlayalım. İlk olarak pornonun artık senin hayatında ciddi bir olumsuz etkiye sahip olduğunu gösteren bazı işaretlerden bahsetmek istiyorum. Bir kendimizi test edelim, değil mi? Acaba etkileniyor muyuz, etkilenmiyor muyuz? Şöyle şuradan maddelere bakıyorum. Mesela eskiye oranla porno içerikleri çok daha fazla izlemek ve sosyal medyada cinsellik temalı içerikleri çok fazla tüketmek. Yani sosyal medyada zaman geçiriyorsun, bir bakmışsın ciddi anlamda sadece bu tür şeyler var. Hatta birisi keşfetini görse rezil olursun diye korkuyorsun. Mesela bazen sorarım insanlara, keşfetini çekinmeden bir diğer arkadaşına gösterebilir misin diye. Özellikle erkekler bu konudan çok çekinebiliyor. Bu önemli bir mevzu. Bu tür içeriklere para harcama noktasına gelmek. Mesela OnlyFans gibi siteler var. Bu tür sitelere para harcayıp insanlara abone olmak ya da bazen sosyal medyada yine böyle tahrik edici, aşırı teşhirci paylaşımlar yapan insanlara abone olmak, para ödemek de yine bu noktada bunun hayatını etkilediğini gösteriyor. Eskiden mesela standart cinsellik videoları seni tatmin edebilirken şu anda daha ekstrem, farklı şeyler arıyorsan, araştırma içindeysen, her sıkıldığın zaman da elin telefona gidiyorsa, laptopa gidiyorsa ve bu tür içeriklerle zaman geçiriyorsan, şöyle eskiye baktığın zaman bir sene öncesine, 2 sene öncesine o zamana göre çok daha mutsuz hissediyorsan, Odaklanmakta zorlanıyorsan, böyle hayatta kendi potansiyelini gerçekleştirememiş gibi hissediyorsan ve buna bağımlı olarak da hayatının boşa gittiğini düşünüyorsan, gerçek cinsellik imkanına sahip olmana rağmen bunun yerine pornografik içerikleri tüketmeye ve mastürbasyon yapmaya çalışıyorsan yine bu da ciddi anlamda bizim etkilendiğimizi, hatta bir noktada bağımlı olduğumuzu gösteren işaretlerden birisi. Ve insanlar genelde bu kadar yoğun tüketim içinde oldukları zaman şöyle hissedebiliyorlar. Yani arada bundan rahatsız oluyorlar. Çünkü yanlış bir şey yaptıklarını, hayatlarını olumsuz etkilediğini fark ediyor. Bırakmaya çalışıyorsun ama artık kontrol etmekte zorlanıyorsun. Bırakmaya çalıştığında, uzak durduğunda ciddi anlamda böyle bir stres, kaygı, gerginlik hissediyorsan yine sen de bu içeriklerden çok etkileniyor noktasındasındır. Ama burada bir parantez açmak istiyorum. Şöyle bir durum var. Yani illa bağımlı olmak zorunda değilsin. Gün içinde sosyal medyada illa en uç örneklerine de maruz kalmak zorunda değilsin. O keşfetteki içerikler bile senin dikkatini çok olumsuz etkileyebilir. Hayatındaki var olan partnerini beğenmeni olumsuz etkileyebilir. Ve böyle içerikler, biraz sonra bahsedeceğiz, gerçek cinsellikten daha zevk verici hale gelebilir senin için. Bu da ciddi tehlike işaretleri. Yani illa bağımlı olmasan bile eğer bu içeriklere ara ara bakıyorsan bu senin hayatını her noktada olumsuz etkileyecektir. Pornonun beynimizi ve dolayısıyla hayatımızı nasıl etkilediğini anlamak için öncelikle beynimizin ödül sistemini iyi anlamak lazım. Ödül sistemi dopamin hormonuyla, yani beynimizin salgıladığı bir nörotransmitter olan dopamin hormonuyla çok bağlantılı. Yani sen ödüle ulaştığın anda dopamin salgılanıyor ve o anda o dopamin sana müthiş bir haz, müthiş bir keyif veriyor. Ve insanın evrimsel açıdan bu sistemi tetikleyen bazı mevzuları var. Nedir bunlardan birisi? Soyu devam ettirmek. Yani aslında en temelde insanın hayatında cinselliğin var olması cinsellikten haz almak için değil. Sistem öyle dizayn edilmiş ki sen haz al ki soyunu devam ettir. Yoksa üşenirsin, cinsellik yapmazsın ve soyun devam etmez. İnsan soyunu devam ettiremez. Bu sadece insan için değil, neredeyse her tür canlı için geçerli diyebiliriz cinsellik yaşayabilen. Şimdi burada bir diğer mevzu mesela hayatta kalmak. Bununla da bağlantılı olan mevzu yemek yemek, mesela su tüketmek. Bunlar da bize aynı ölçüde tatmin olma hissini verebiliyor ve aslında çok gündemde olmayan ama birazcık daha üçüncü planda kalan bir tane daha böyle evrimsel kısım var. O da sosyal ilişkiler. Yani bir gruba ait olma, sevme, sevilme, ama bunları sıralama içine alırsak hayatta kalmak, cinsellik ve sosyal ilişkiler diyebiliriz. Sistem böyle çalışıyor. Sen bunlara ulaştığın zaman tatmin olmuş, ödüllendirilmiş hissediyorsun. Dopamin burada o kadar önemli bir noktaya sahip ki şöyle birkaç örnekten bahsedeceğim sana bazı fare deneylerinden. Şimdi farelerin beyninde bazı noktalara müdahale ediyorlar ve dopamin salgılanmasını bloke ediyorlar. Böyle oldukları zaman farenin kaldığı kafeste bir tane mesela Dişi fare var. Onunla cinsel ilişkiye girebilir. Orada yemek var, su var, tüketebileceği şeyler ama dopamin bir noktada bloke edilmişse fare yerinden kalkacak, eyleme geçecek enerjiyi kendinde bulamıyor. Ha ağzına birisi oradan yemek uzatırsa onu yiyor ama orada ölene kadar, zayıflayana kadar böyle tembel bir şekilde yatmaya devam ediyor. Yani dopamin ona ulaşma motivasyonumuzu sağlıyor. Tam tersi bir örnek var. Yine fareye bir düzenek kuruyorlar. Bu sefer beynine bazı elektrotlar bağlıyorlar ve farenin kafesindeki düzenekte bir tuş var. Tuşa bastığı zaman bir şekilde beyninde daha fazla dopamin salgılanıyor. Ve bir süre sonra öyle bir noktaya geliyor ki fare durmadan durmadan böyle bıkmadan oradaki tuşa basmaya devam ediyor. Susuzluk, açlık hiçbiri önemli değil. Kendini kaybedercesine. Yani bizim oradaki eylemi sağlayan şey o dopaminin salgılanması. Ve dopaminin salgılanması konusunda önemli bir bilgi var. Aşırı uyarıcı, uyuşturucu maddeler haricinde beynimizde en fazla dopamin salgılanmasına sebep olan bedensel olay ne biliyor musun? Orgazm olmak. O yüzden bu cinsellik mevzusu burada dopaminle aşırı bağlantılı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Cinsellik hayatın gerçeği ve makul olduğu zaman hayatımızı daha zevkli hale getiren, soyumuzu devam ettiren, ilişkilerimizi güçlü hale getiren ve hatta bazen sevginin de en üst noktalarından bir tanesi diyebiliriz. Yani cinsellik hali için, cinsellik eylemi için. Şimdi ama burada porno ekstrem bir durum. Yani pornoda farklı bir durum ortaya çıkıyor ve yeni senaryolar, yeni deneyimler, yeni insanlarla devamlı karşı karşıya geliyorsun. İşte buna süper uyarıcı deniliyor. Süper uyarıcı dediğimiz mevzu, beyin buna maruz kaldığı zaman aşırı bir haz yaşıyor. Resmen sanki o an bir uyuşturucu madde kullanmışsın. Ya İnanılmaz böyle içeride kimyasal patlamalar oluyor ve sen o anda o hazzın içine kendini kaptırıyorsun. Yalnız şöyle bir durum var. Beyin süper uyarıcılara maruz kaldığı zaman tolerans geliştirmeye başlıyor. Tolerans geliştirme dediğimiz mevzu şu. Aynı seviyede hazza ulaşmak için daha fazla uyarana ihtiyaç duyuyorsun. Yani mesela diyelim zengin olmayı istiyorsun. En büyük hedeflerinden bir tanesi bu. Onunla mutlu olacağını zannediyorsun ve ulaştığın zaman sana bu sıradan gelmeye başlıyor. Daha ötesini arzulamaya başlıyorsun. İşte burada da beyin o süper uyarıcı pornografik içeriklere maruz kaldı ya, bir yerden sonra sana standart gelmeye başlıyor. Ve sen arayışlara girmeye başlıyorsun ve bunun neticesinde, tolerans neticesinde daha fazla zaman geçiriyorsun. Daha farklı ekstrem şeyler aramaya başlıyorsun ve bir bakmışsın günün içerisinde pornografik içerikler, cinsel ilişki anları, böyle şeyler zihnini bir şekilde çok fazla kaplamaya başlıyor. Gün içerisinde yolda yürürken bile herhangi bir karşı cinsi gördüğün zaman tetiklenmeye başlıyorsun. Sanki hayatta her an böyle patlamaya hazır bombaymış gibi geziyorsun ama bu gerçekten o an senin ayarlarını bozan şeylerden bir tanesi. Pornografi gibi süper uyarıcı olan şeyleri daha cazip hale getiren bir tuzak var. Bunun ismi Coolidge etkisi.
Coolidge etkisi şu aslında. Bunu insanlarda da çok fazla örneği var ama hayvanlarla yapılan deneyler de aynı sonucu veriyor. Şöyle bir durum. Bir erkek mesela karşısına bir dişi geldiği zaman onunla boşalması diyelim ki 10 dakika sürdü, 15 dakika sürdü. Aynı partnerle tekrar ilişkiye girmesi için bir süreye ihtiyacı var. Yani bu süre çok değişken. Buna refraktör dönem deniliyor. Kimisinde bu 15-20 dakika, kimisinde 1-2 saate kadar çıkabiliyor. Ve ikinci kez ilişkiye girdiğinde aynı partnerle aradan da bir zaman geçmesi gerekti. Mesela ilk 10 dakikada boşalmışsa sonrasında bu süre 20 dakikaya çıkıyor. Ve üçüncü bir ilişkiye girmek isterse refraktör dönemde uzayabiliyor ve üçüncü sefer aynı partnerle boşalma süresi daha da uzayabiliyor. Yalnız Coolidge etkisi şu. Eğer oradaki erkeğin karşısına farklı bir partner çıkarsa ne oluyor biliyor musun? Hem aradaki bekleme süresi azalıyor hem de ikinci sefer yaptığı zaman boşalma süresi yine kısa bir şekilde gerçekleşiyor. Yani böyle bir durumda mesela aynı partnerle bir erkeğin çok fazla sayıda orgazma ulaşması çok mümkün değilken partnerler değiştiği zaman bu sayı hızlıca artabiliyor. 10'u, 11'i, 12'yi bile bulduğunu söyleyen bazı çalışmalar var. Şimdi gerçek hayatta bir insanın bu kadar çok partnere ulaşması mümkün değil. Ha mümkün olsa da ekstrem bir hayat, ekstrem seçimler ve ekstrem bir maddiyat olsa gerek diye düşünüyorum. Burada mevzu şu, ama pornografik içeriklerde sadece telefonunda kaydırarak bile ya da bir anda 3 dakika ona baktın, 5 dakika ona baktın, her türlü ırktan, yaştan, gruptan, senaryodan bir sürü şeye dair şeyler görüyorsun ve sınırsız bir döngü var orada. Beynin her seferinde yeniden uyarılıyor. Yeniden uyarılıyor ve bu süper uyarıcı sana müthiş bir haz veriyor. Ve bunun neticesinde sen bu sefer devamlı yeni içerikler görmek istiyorsun. Çünkü yenisini gördükçe beynin ilk seferindeymiş gibi bir haz yaşıyor. Şimdi diyebilirsin ki ya beynimizin bu hazzı yaşamasında ne var? Yani baktığımız zaman keyifli bir şey, kimseye zararım yok. Yani kendi kendime takılıyorum. Yani olayın aslı zaten kendi kendine takılmak. Ama şöyle düşün, uyuşturucu maddeler haz veriyor kullanan insanlara. Ama neden biz hepimiz sağlıklı bir şekilde uyuşturucu maddeler kullanmıyoruz? Çünkü uyuşturucu maddenin bize verdiği haz gerçekçi, doğal bir haz değil. Beyni aldatarak o hazzı yaşamamızı sağlıyor. Ve sonra ne oluyor mesela? Uyuşturucu maddeyi daha fazla tüketmemiz gerekiyor. O hazzı aynı seviyede tutabilmek için. Bu sefer tükettikçe o bedensel anlamda ciddi anlamda bir yıkıma sebep oluyor. İşte pornografi de tam olarak bu etkiyi hayatına uyguluyor yani. Sana sanal bir dopamin patlaması yaşattırıyor ve sen devamlı o dopamini devamlı arzulamaya başlıyorsun. Bu sefer sosyal medyada, pornografik içeriklerde çok daha fazla zaman geçiriyorsun Bir yandan hayatın alt üst olmaya başlıyor. Başta söylediğim gibi eskiden bu tür içeriklere ulaşmak çok çok daha zordu ve dolayısıyla bağımlı olan, hayatı olumsuz etkilenen insan sayısı çok daha azdı. Ama günümüzde, hatta ben porno çağı diyebilirim. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki OnlyFans gibi iç siteler var. Birçok sosyal medya hesabının böyle abonelik sistemi var ve insanlar bireysel anlamda kendileri üretici olmaya başladı. Eskiden bunu çok kısıtlı bir endüstri denilen alan üretirken şimdi binlerce, yüz binlerce ekstra insan böyle içerikler üretmeye başlıyor. Ve her yerde karşımızda. Böyle olunca ne oluyor? Sınırsız bir dünya var. Yani o fareyi örnek verdim ya, kafesin içinde durmadan tuşa basan noktada biz de o hale gelebiliyoruz ve farkında olmadan o anda sadece gizli bir kaçamak yaptığını zannediyorsun telefondaki keşfetine bakarken. Çünkü enteresan mesela uygulama senin erkek olduğunu anladığın anda ne ilgini çekiyorsa, yani her biri fark edeceksin mesela, bir süre sonra böyle şeylerle karşına çıkmaya başlıyor. Bu gerçekten bir tuzağın içinde olduğumuzu gösteren şeylerden bir tanesi ve bir süre sonra bu ciddi anlamda beynimizi, hayatımızı etkiliyor. Peki nasıl etkiliyor? Bu arada insan bu tür içerikleri tüketirken kısmen hayatındaki olumsuz etkisinin farkına varıyor. Ama rahatsız olmasına rağmen bırakmakta zorlanabiliyor. Bunun da şöyle bir sebebi var. Bağımlılıklar dediğimiz mevzu, o hazla olan ilgili kısmın önemli bir mevzusu bu hayvan beynimizde dediğimiz limbik sistemde gerçekleşiyor. Bu aslında beynimizin ön kısmı dediğimiz o frontal korteks denilen mevzu, mantığın oluştuğu, muhakemenin oluştuğu yer. Burası sonradan gelişmiş. Bura çok önceden var. Bura çok daha güçlü ve bir yerde o güçlü olana biz direnmek noktasında bir adım attığımız zaman buranın galip olma ihtimali çok çok daha güçlü. O yüzden insan rahatsız olmasına rağmen, pişman olmasına rağmen, bir daha bakmayacağım demesine rağmen tekrar tekrar bakma arzusunda olabiliyor. Ama bu rahatsızlık duygusu bence önemli. Ne olursa olsun buranın burayı yenme potansiyeli var. Yani sen bu konuda azimliysen, hayatını düzenlemek istiyorsan her zaman bu konuda başarılı olma şansın var. Beynimizi en temelde etkilediği nokta şu: pornografik içerik tüketmenin aşırı dopamin salgılanması sana doğal olmayan bir haz veriyor. Ve ben bazen şöyle alkoliklerle karşılaşmıştım. Ya hocam diyor, insanlar gidiyor eğleniyor, düğünde, müzikte dans ediyorlar. Alkol olmadan nasıl eğleniyorlar ben anlamıyorum. Şimdi ne oldu böyle bir durumda? O insan alkole o kadar alışmış ki alkol olmadan haz olmayacağını zannediyor. Sen de pornoya çok alıştığın zaman o yüksek haz senin standardın olmaya başlıyor. Gerçek hayat sana çok sıkıcı geliyor. Gerçek ilişkiler, gerçek cinsellik bile, gerçek arkadaşlıklar, kendini geliştirmek, spor yapmak o kadar sıkıcı geliyor ki ve oradaki hazdan dolayı bu sefer ne geliyor biliyor musun başına? Motivasyon eksikliği. Canın hiçbir şey yapmak istemiyor. Aynen o kafesteki fare gibi oluyorsun.
Yani kendini geliştirmek istemiyorsun, dışarı çıkmak istemiyorsun. İnanılmaz bir motivasyonsuzluk ve eylemsizlik haliyle karşı karşıya geliyoruz. Bir diğer şey, eğer içerikten uzak kaldığımız zamanlar oluyorsa zihin onu aradığı için yine gerçek hayatta bizi mutlu edecek şeylerden mutlu olmuyoruz. Eskiden mesela bir arkadaşın telefon ediyordu, buluşma ayarlıyordun, doğum günü kutluyordun, beraber film izliyordunuz. Bunlar artık sana tatmin edici gelmiyor. İnanılmaz bir mutsuzluk durumu da ortaya çıkıyor. Ve bir tanesi de bıkkınlık hali. O eylemsizlikle çok bağlantılı. Artık böyle odanda oturmuşsun, kendi beynini uyarıyorsun ve gerçek hayata dair hiçbir şey canın istemiyor. Canın istememe hali en sık karşılaştığımız mevzulardan birisi. Bir diğer sık karşılaştığımız mevzu da cinsel işlev sorunları. Yani en büyük sorunlardan bir tanesi o pornografik dünyadaki ilaçlarla, belki kamera arkası tekniklerle mükemmel, bitmeyen, çok uzun, işte çok ekstrem bedensel özelliklere sahip insanları görüyorsun ya, kendini yetersiz hissediyorsun ve gerçek cinsel ilişkilerde çok kırılgan bir sertleşmeye sahip oluyorsun. Ne demek bu? Azıcık böyle tedirgin hissettiğinde böyle iktidarsızlık, sertleşememe gibi durumlar ortaya çıkıyor. Çok fazla sık mastürbasyon yapıyorsan ki pornografik içerik tüketiyorsan öyledir diye düşünüyorum. Bu da erken boşalmayı çok ciddi anlamda tetikleyen mevzulardan bir tanesi ve oradaki o içeriklerdeki kadınlar ya da erkekler, eğer kadınsan ve böyle içerikler izliyorsan hep bazı özellikleri abartılmış insanlar fiziksel anlamda, ya çok güzeller ya biçimleri, kıvrımları çok güzel. Birçok açıdan en zirve yaptıkları halleriyle bize gösteriliyorlar. Ne oluyor bu sefer? Gerçek hayatındaki partnerini beğenmiyorsun. O da kadın diyorsun, bu da kadın. Yani beğenmiyorsun. Ve gerçek cinsellik sana çetrefilli, uzun, sıkıcı gelmeye başlıyor. Bu önemli bir konu. Son zamanlarda ben çift terapisi ve terapi yapmıyorum ama bize gelen danışanlardan biliyorum. İnsanlar evliler ve bir gençler, hani yaşlanıp artık ununu eleyip eleğini asma gibi bir durum da söz konusu değil. Ama erkek özellikle mesela porno bağımlısı oluyor ve eşiyle cinsel ilişkiye girmiyor. Eşi bu konuda talepkar olmasına rağmen böyle bir durumla sık sık karşılaşıyoruz. Yani orada gördüğümüz şeyler birçok şeyi olumsuz etkiliyor. Ve insan diğer insanlardan uzaklaşıyor. Bu enteresan etkilerden bir tanesi. Bugün özellikle gençlere baktığımız zaman birçoğu mesela odasından çıkmıyor, evden çıkmıyor, arkadaşlık kurmuyor. Kuruyorsa da bunu sosyal dünyada, sallıyorum işte oyunların dünyasında, Twitch'te, yani sanal bir dünya oluşturuyor ve gerçek hayatta gerçek bir şeyler yaşamak yerine oraya hapsediyor. Ha burada pornografi mi böyle bir şeye sebep oluyor? Yani insanı daha fazla sosyal izolasyona sebep oluyor ya da sosyal izolasyon mu pornografiye sebep oluyor? Bu konuda benim de biraz kafam karışık ama ikisinin birbirini beslediği kesin. Ve şu çok önemli bir mevzu, bize gerçekten iyi gelecek şeyler nelerdir biliyor musun? İlişkilerdir, arkadaşlıklardır, kendi potansiyelini gerçekleştirmektir, Kişisel gelişim yapmak, bu konuda yatırım yapmaktır, spor yapmaktır. Bir şekilde o öz disiplini göstermektir. Ama yine bu tür içeriklere çok fazla maruz kaldığın zaman ne oluyor biliyor musun? Bu konuda o öz disiplin, özgüvenin kayboluyor. Sadece basit olan haz yöntemine eğiliyorsun ve bu uzun vadede senin kendini gerçekleştirmene ciddi anlamda balta vuracaktır. Ve insan ne oluyor biliyor musun? Bundan mutsuz oluyor. Daha fazla depresyona giriyorsun. Çünkü gerçek hayatı yaşamadığın için bu sefer daha fazla buralara düşmeye başlıyorsun. Bu bir kısır döngü. Gittikçe battıkça batmaya başlıyorsun. Ve bir yerde bu duruma dur demediğin müddetçe o bataklık seni aşağı çekmeye devam edecek. Peki bu durumdan kurtulmak için ne yapabilirsin? En temelde şuna bak. Ne zamanları porno izlemeye zaman ayırıyorsun? Ne zamanlar bunu arzuluyorsun? Genelde insanlar sıkıldığı zaman, oyalanacak bir şey bulamadığı zaman ya da bazıları morali bozulduğu zaman bu tür içeriklere yönelebiliyor. Bu noktada o sıkıldığın zaman ya da seni tetikleyen başka bir şey varsa o anda uğraşabilecek başka bir şey bul. Ya sevdiğin birini arama olabilir ya telefonunda belki bir oyun olabilir, dikkatini dağıtacak, o anda sana birazcık böyle keyif verebilecek. Yani o anda sana haz verebilecek, bunun yerine koyabileceğin daha sağlıklı bir alternatife ihtiyacın var. Yoksa öbür türlü bir sefer durdurdun, iki sefer durdurdun, yine dikkatin oraya, elin oraya gidiyor maalesef. Bir diğer şey ise şu, bence çok işe yarayacak yöntemlerden bir tanesi, kendine bir zaman hedefi koy. Pornografik içerikleri izlediğin mecralara 21 gün boyunca ulaşımı engelle. Bu TikTok'sa, bu Twitter'sa, bu Instagram'sa o uygulamaları telefonundan sil. Sana bunu aklına getirecek başka şeyler varsa onları da bir şekilde ortadan kaldırabilirsin. Ya da web sitesinden giriyorsan, başka yerlerden giriyorsan onu da engelleyen bazı programlar var. Web sitesi engelleme gibi yazarsan bunları bulacağını düşünüyorum. Böyle olunca ne oluyor biliyor musun? İlk başta biraz zorlanıyorsun ama kendine de sonu olan bir zaman hedefi koyduğun için sana çok iyi hissettirecek. Eğer 21 gün sonunda hayatına olumlu bir katkısı olmadığını düşünüyorsan istediğin gibi geri dönebilirsin. Ama 21 gün bile sana ciddi anlamda katkı sağlayacak. Yok ben uygulamaları silemem dersen çoğu uygulamada, özellikle ben Instagram'da olduğunu biliyorum ama TikTok'ta ya da Twitter'da var mı böyle bir özellik bilmiyorum. Keşfet sıfırlama dediğimiz bir mevzu var. Mesela keşfetine çıkan seni tahrik edecek, tetikleyecek şeyler varsa bununla ilgilenmiyorum diyebilirsin. Ayarlar kısmından önerileri sıfırlayabilirsin. Bu da yine sana o anda iyi gelecektir. Birazcık daha tetiklenmeni azaltacaktır. Bize en iyi gelen iki şey var. Eğer bu konu seni çok etkiliyorsa spor ve sosyallik için bir plan yap. Beni aramıyorlar, arkadaşım yok deme. Bir sürü böyle sosyal ortam oluyor, buluşma oluyor. Yani bazen illa başka birisi olmasa bile tek başına bir şeyler yap. Tek başına kafeye git, tek başına sinemaya git, tiyatroya git. Birazcık böyle O eve kapalı olma halinden kurtulmanı tavsiye ederim. Ve yine enerjimizi sağlıklı bir şekilde dışarı atabilmemize yardımcı olan şey spor yapmak. Mesela bu yürüyüş yapmak, koşu yapmak, ağırlık kaldırmak gerçekten hem beynimize hem de bedenimize çok ama çok iyi geliyor. Özellikle bu 21 günü uygulamaya çalışıyorsan, mesela telefonundan uygulamaları sildin, engelliyorsun. Evde yalnız kalmamaya gayret et. Çünkü yalnız kaldığın zaman insanın bu noktada arzularını engellemesi daha zor. Ya da eğer mesela bu konuda konuşabileceğin kadar yakın bir arkadaşın varsa ondan destek isteyebilirsin. Hadi bak ben bunaldım, yanıma gel diyebilirsin. Onun yanına gidebilirsin. Ama evde yalnız başına, tek başına mücadele edersen birazcık iraden kırılabilir. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bazen öyle anlar gelir ki krizin tutabilir. Hani bilmiyorum porno krizi nasıl olabilir ama görmem lazım diye böyle bir 15 dakika sabret. 15 dakika kuralı diyoruz biz buna. Genelde böyle bağımlı olduğumuz şeyleri çok arzuladığımız zamanlar bir rüzgar gibidir. Eğer birazcık ona 15 dakika sabredebilirsek sonrasında ondan kurtulmak, o arzuyu yönetebilmek çok çok daha mümkün oluyor. Yani söylemek istediğim şey, günümüzün porno çağında böyle şeyler yaşamak birçok insanın problemi. Dışarı çıktığımızda herkes hiçbir şey yokmuş, başkasının başına geliyormuş gibi anlatıyor ama maalesef çok ciddi bir tehdit haline gelmiş durumda. Bu noktada kendini koruyabilirsen, kendini kontrol edebilirsen çok daha böyle tatminkar, mutlu bir hayat yaşarsın. Onun sana verdiği süper hazza ihtiyacın yok. Bizim gerçek hazlara ihtiyacımız var. Gerçek başarılara ihtiyacımız var. Gerçek ilişkilere ihtiyacımız var. İnsan ancak o zaman mutlu olabilir. Ve ben işte porno izlemiyorum diye düşünme. Sadece o Instagram'da, Twitter'da, TikTok'ta gördüğün o açık teşhir edici içerikler de aynı etkiyi yapıyor maalesef. Biraz onlardan da uzak durman gerekiyor. Peki senin bu konuda, belki senin değil de bir arkadaşının bu konuda yapacağı yorumlar var mıdır? Yorumlarını merak ediyorum. Belki hayatında bu konuda bazı disiplinler, yöntemler uygulamış insanlar vardır aramızda. Onlar da deneyimlerini paylaşırsa bence diğer insanlara yol yordam gösterebilir diye düşünüyorum. Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve abone değilsen kanala abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran güzel insan. Görüşmek üzere, hoşça kal.